Evet, selamlar arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Hepinize selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Şükürler olsun arkadaşlar. Ben deyim. Ben de birkaç günden beri işlerim vardı. Yoğundum. Yine kendi işlerimle uğraşmaya devam ediyorum. Ama ne yapacağım arkadaşlar? <laughs> Bazen yoğun oluyor, bazen iyi oluyor. Ama önemli olan sağlığımız, sıhhatimiz yerine. Hepimizin sağlığı, sıhhati iyi olsun. Hiç gerisi mühim değil. Her şey yerine girer. Zaten bu bizim eski bir sözdür mesela. Yerine girer derler bizim burada. Ben ilk başta anlamazdım. Ama gerçekten öyleymiş yani hayat. Hani her şey yerini bulur anlamında. Önemli olan sağlık olsun da. Her şey yerine <laughs> derken bizim halk biraz <laughs> değişikti. Abi derdim o ne demek falan. Neyse. Şimdi can sağlığı olsun. En önemlisi bu. Eski zamanlar ya o eski zamanlar vardı. Gerçekten eski zamanlar biraz daha güzeldi. Dedelerle falan laf ettiğimizde böyle dedeler bizim böyle şakalaşır, herkes yerine girer falan derlerdi. Allah rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun arkadaşlar. Hani büyükler böyle güzel yaptığımız sohbetler, muhabbetler unutulmuyor. Ölümlü dünya, yalan yok. Yani yani yalan dünya değil de yani ölümlü dünya, bunun çaresi yok arkadaşlar. Allah herkese güzel bir ömür nasip etsin. Allah herkese de iman selamet nasip etsin derler bizim büyüklerimiz. Aynen de öyle. Şimdi neyse konumuza geri dönelim. Eskilerden günkü muhabbet açılmışken. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi yeni bir etkinlik yok oyunda. Dün kral yorumunu aldım. AH-84 videosu çeker misin demiş. Yani AH-84 incelemesi demiş. Dedim ki seve seve dedim çekerim tabii ki, AH-84 niye çekmeyeyim? Hemen şu AH-84'e bir bakalım. Bu arada istek araç varsa bakın ben unuttum, eski yorumlarda falan varsa abi biz senden şu aracı istemiştik ama hani sen bunu unuttun, bunu çeker misin derseniz seve seve çekeceğim. Çünkü bazı çekeceğim daha videolar hepsi kaldı. Bir de buna etkinlik videosu falan var. Hepsini elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Şimdi bu arkadaşın 3 tane silah podu var. Oyuna göre. Hani gerçekteki başka. Gerçekteki şimdi işine hiç girmiyorum. 3 tane silah podu var bunun. Bunun şu MK2'ler roket tabanlı mühimmatlar. Bu Brimstone füze tabanlı mühimmat. Bu Star Streak. Star Trek mühimmatı ise sadece havaya ateş edebilen lazer güdümlü mühimmat. Hasarı güzel bunun. Star Trek niye aldık? Bak ben size göstereyim. Brimstone 800 deliyor. Hasarı biraz düşük. Hızlı ateş edebiliyor ama hani helikoptere gidiyor. Ama atmanız gerekiyor. İşte bir de helikopterin şöyle bir durum var. Mesela ben kara hedefler için şunu söylüyorum. Havada helikopterler var, sizi avlar. Helikopter için aynısını söylüyorum. Uçak savarlar sizi mahvediyor. Çünkü kaçma şansınız yok. Yani o yüzden helikopterlerde şöyle bir sorun. Yani kaçma şansınız tabii ki var da hani helikopterle yerdeki birçok kara unsurunu yok edebilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Ama oyuna geliyorsun, bazen ben sıfır hatta hasar attım da oluyor. Bazen 500 hasar attım da oluyor. Yani bu tamamıyla bir oyun. Ama elinizden geldi hızlı hızlı hasar atacağım, abi ben çıkacağım diyorsanız Brimstone işinizi görür. Brimstone zaten bu 3. mühimmatta şey değişmiyordu. Pardon, onu hatırlam. Bu değişmiyordu. Bu değiştirecekti.
Bunu değiştirmemişler. Bu şekilde kalmış bu. Tamam neyse, bu değişmemiş arkadaşlar. Bu üzerine geliyor bu şekilde. Buradaki değişmiyor. Star Trek taktığımızda bu hava unsurlarını çalışıyor sadece. Doldurma hızı iyi. 9490 hasar var ama yeter zaten, buna yeterli. Zaten bu çok da fazla bir şeye gerek duymuyor. 50 mm deliyormuş. 80 mm zırh yok herhalde zaten. Olmaz da. Şimdi AGM Hellfire var burada. Ben bunu niye kullanıyorum? Bunun delmesi 950 mm. Hellfire iş görüyor. Bir de bunun yanında siz isterseniz illa ki ben hasarı tık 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 atacağım çıkacağım derseniz LAV 150 miydi acaba? LAV 150 takıp çıkabilirsiniz ama efektif çok olmuyor ya. Hani ben o efektifliği yaşarken hiç göremedim bunda. Çünkü boşaldığı zaman tekrar doldurmanız, ona uğraşmanız gerekiyor. O yüzden ben buraya her zamanki bir tane Hellfire taktım. Bu şekilde işi görüyor. Ama siz tabi deneyebilirsiniz. Ben isterseniz sizin yanınızda şöyle yapayım. Önce bir bunu deneyelim. LAV 150'yi deneyeyim. Zaten LAV 10'da buna yakın aynı sistem ama LAV 150 daha mantıklı bunun için. LAV 150'yi bir deneyelim. Bir siz bir görün. Bu çünkü roket tabanlı bir mühimmat. Bu Star Trek dediğim gibi hava unsurları için çalışan lazer güdümlü mühimmat. Onun harici bunun tabii benim araçta MK3'te 28.440 hasarı var. Canı var pardon. 380 hızı var. Tabii helikopter olduğu için hızları yani bu şekilde makul. Ama bunun topunun salvosu güzel. Atış yapabilme olanağı güzel. Bu iş görüyor. Heavy API mühimmatlar kullanıyor. Bir şöyle bir test maçına gidelim. Test maçından çıkarım şey yaparız. Hemen AH-80 Black Ghost mu yaptık yanlışlıkla? Tamam, hemen şuradan test sürüşüne geçelim. Test sürüşünden sonra bu iş tamamdır. Şimdi gelelim AH-84'ümüze. Güzel helikopter aslında. Ben seviyordum bunu da. Ben çok tabii ben Black Ghost varken çok fazla bunu oynamadım. Şimdi roket mühimmatlarını biraz böyle yerden gibi, hani biz Amerikan filmlerinde falan hep izlerdik ya, yabancı filmlerde. Helikopterler gelir böyle bize havadan şey yapardı. Bunlar da böyle. Biraz yakından gitmeniz gerekiyor. Yani bunu kullanmak mantıklı. Bakın bitti zaten şu an. Hani bir de doldurması falan yok artık. Şimdi cephanesi kalmadı bu roket taban mühimmatın. Ama bir aracı aldınız. Brimstone'u göstereyim. Brimstone iş yapabiliyor mu? Kitleme tabanı. Yani o sis basarsa onu kitlenemezsiniz. Ama topu iyidir. Topunun çünkü saldırı aralığı çok iyi. Gördüğünüz gibi iş yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Biraz ısınmasını arttırmışlar. Evet. Oyunu çok hemen bariz belli oluyor. Yani neticede oyun test aşamalarını böyle oynadığım için ısınmasını bir tık arttırmışlar. Bunda herhalde sanırım biraz dengelemeye çalışmışlar. Bakın bu da lazer güdümlü mühimmat. Star Trek. Tık vurduk. Bir tane daha yolladım. Bunu kara hedefine unsurunu ateş edebiliyor musunuz bunda? Tabii ki.
Ama delmiyor işte, sorun orada, delmiyor. O da bitti, bu kadar. Ben bunu AGM Hellfire takıyorum. Yani ne olur ne olmaz. Bakın ben onu da göstereyim size. Aslında ben bundan çok AGM Hellfire takıyorum ya da <clears throat> Notion'un bir oynanış videosu yapmaya çalışacağım. Çalışacağım diyorum çünkü helikopterle biliyorsun maçın başında çok fazla avlanıyor. Ya da bazen alamıyorsunuz da. Sıra gelmiyor size. Bir oynanış videosunu bu videonun arkasına koyacağım. Ama onu ben AGM Hellfire ile oynarım. Bir AGM Hellfire takayım size. AGM 110'u. Çünkü delişi yüksek bunun. Aslında Brimstone değişebilse AGM Hellfire buraya takmak isterdim ama değişmiyor. Star Trek'te lazım çünkü hava unsurlarını ateş etmek gerekli. Bir test sürüşüne gidelim hemen. Star Trek. Star Trek değil mi? Star Trek diye okunur aslında. Strike diye bir film, füze mi vardı acaba ya? Ben oradan bir aklıma kalmış ama. Bir bakacağım. Belki bir başka füzenin ismini karıştırıyorumdur. Şimdi AGM Hellfire'da böyle kitleme tabanı tabii ki. Biraz 8 mühimmatı var onunla. Ama delmesi yüksek olduğu için çok iş yapıyor. Ya Brimstone'a eksi iş yapıyorlar. Ama tabii işte mesele şu ki düşman sis basmazsa iyi iş yapabiliyorlar. Ama düşman sis basarsa malumunuz. Düşmana doğrulttuk. Hemen strike yolladık. Tabii ki kaçırabilir. Sorun yok ama elde sonunda alır. Ben bunu bu şekilde oynuyorum. Ben topunun hasarı falan da iyi iş yapıyor. Dengeli bir sisteme sahip. Yani dengeli bir hasar potansiyeli var. Bunun arkasında arkadaşlar oynanış videosu gelecek. Siz tabii soru, istek, öneri olursa her zaman buradayım. Bu arada onu size söyleyeyim. Şimdi bir de şu özel teklifleri doğru bu hesaptan göremiyorum ben şu anda. Doğru. O da var. Şimdi özel teklifler var. Onlar buraya geldi. Emon Booker'ın ben özel teklifleri görebiliyor muyum acaba? Bir bakayım da. Onları muhtemelen ama ben şu an göremiyorum. Göremeyeceğim de. Kartal nöbeti. Tamam. Özel teklifler de yok. Etkinlikler yok. Mağaza yok. Ben bunları göremiyorum. Ama şu an bazı araçlar arkadaşlar indirimde. Şu sağ tarafı şu altın kısmında görüyorsunuz ya. Bana bu reklamların olduğu yani. Şu ben şunu oynatayım. Burada görmeniz lazım. Burada özel teklifler geliyor altında. Altında araçlar var. Onları alabilirsiniz. O araçların bir bölümü zaten Type 90 falan da gelmiş herhalde oraya. Onları gördüğüm kadarıyla. Onları alıp kullanabilirsiniz. Güzel araçlar. Bunlar tabii çok çok işinizi görür. Evet arkadaşlar. Soru istek olursa her zaman buradayım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.